Tarcanlar Bursa Nilüfer Şubesi'nden ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bu araç bir saat önce X bir mekanikçi motorunun bitik olduğunu, yatak vurduğunu, ortalama 200 bin 300 bin lira masraf olduğunu söylemiş. Tabi araç sahibi de inanmayıp bize getirdi arkadaşlar. Aracımızda bakın ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şuradaki boru çatlamış, kırılmış. Buradan ses yapıyor. Bakın. Bunu kapattığınız zaman ses gidiyor. Tekrar kastığınız zaman ses çoğalıyor arkadaşlar. Depo havalandırmasına giden boru, yani kanistere giden boru arkadaşlar. Bu genellikle Volkswagen'lerde kırılıyor. Volkswagen Seat zaten aynı biliyorsunuz ki. Kırıldığı zaman böyle lokurtu sesi veriyor. Bundan dolayı da mekanikçi arkadaşımız motor inecek ve motoru bitik demiş. Yatak vuruyor bu araba demiş. Arkadaşlar bu kadar basit. Bir hortumdan dolayı aracın az daha motorunu indireceklerdi. Sizin de başınıza böyle bir şey gelirse mutlaka birkaç ustadan fikir alın arkadaşlar. Direkt motoru indirmeyin. Yani silecek motoru yüzünden motor indiren ustalar gibi oldu arkadaşlar. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Böyle ilginç videolarımız gelecek. Bu hafta Bursa Nilüfer Şubesi'ndeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.